Tıbbi kullanım amaçlı etil alkoller.
Antalya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri sahte içki üretimi yapan kişilerin ürünlerini piyasaya süreceğini tespit etti. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyon için düğmeye basan polis bir kamyonetle sahte alkol sevkiyatı yapılacağı bilgisini teyit etti ve kamyonetteki malzemelerin bir depoya taşındığını belirledi. Depoda ve kamyonette yapılan aramada 2002 litre sahte etil alkol, 4700 sahte etiket, 210 adet çeşitli markalarda alkol kiti yani alkol aroması ele geçirildi.
Alkolün.
Olayla ilgili yakalanan iki şüpheli hakkında adli işlem yapılırken güvenlik güçleri devleti vergi yönünden zarara uğratan ve insan sağlığıyla oynayan kişi ve organizasyonlara yönelik mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir diyerek sahtekarları uyardı.
Şurası da var.